Merhaba sevgili hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kadın olmak. Şunu iyi bilesiniz ki kadınların ezilmesi ilahi dinlerden kaynaklanmıyor. Geleneksel kültürlerin dinleri abluka altına almasından kaynaklanıyor. Allah bize siz birbirinizdensiniz. Bizim yanımızda hiçbir farkınız yok. Biz sizi takva sahibi olmanıza göre değerlendiririz diyor. Eğer bir erkek bir kadını aşağılıyor, haklarına tecavüz ediyorsa kendi cinsini yani insan cinsini aşağılıyor. Dolayısıyla da kendini aşağılıyor. Ama bunun farkında değil. Rahat giyinmek, rahat gezmek elbette hepimizin hakkı. Kim bunu istemez ki? Ama bir de gerçekler var. Medeni kanunda tek eşlilik var. Ama maalesef bu kağıt üzerinde kalıyor. Erkeklerin büyük bir bölümü metres tutuyor ya da sevgilisi var. Dindar geçinen erkekler de Allah dört evlenmeye izin verdiğini, verdiğini ileri sürerek metres tutuyor. Çünkü fiziki güç de maddi güç de ellerinde. Kadın hem evde hem iş yerinde çalışıyor. Erkek akşam olunca yorgun argın olan eşinden hizmet bekliyor. Yardım da etmiyor. Ancak eksik yazıyor. Kadın çalışıyorsa veya çalışmıyorsa erkek maaşını eve getirmiyor. Başka kadınlarla yiyor. Boşanırken de malı paylaşmamak için bir yol buluyor. Yol bulamazsa eşini öldürüyor. Ve namusumu kirletti deyip ceza indirimi de alıyor. Saymakla bitmiyor. Kadın hep mağdur, çok az kadın müstesna. Kadınların çoğu haksızlığa uğruyor. Erkek eşi yaşlanınca gidip kızı yaşında birini buluyor. Kadınlar birbiriyle rekabet içinde gibi giyiniyor. Bundan fayda sağlayan yine erkekler oluyor. Erkek kendi de yaşlı olmasına rağmen etleri pörsümeye başlamış eşini gözünün eriştiği taptaze kadınlarla, kızlarla kıyaslıyor. Neden kendimi mutlu etmeyeyim? İmkanım var. Dünyada ya bir daha mı geleceğim diye düşünüyor. Temsilde hata olmaz. Öyleyse kendi nefsinizden bir pay biçin. Önünüze buruşuk elmalarla taze elmalar getirseler hangisine el uzatırdınız?
Elbette taze olana. Çünkü buna sahip olma imkanı size sunulmuş bulunuyor. İşte tam bu noktada genç kadınların, yaşlı kadınların uğradıkları bu haksızlıkları göz önünde bulundurması gerekiyor. Her kadın bir gün kendinin de yaşlanacağını ve tam hayat arkadaşına ihtiyacı olduğu bir dönemde yalnız kalacağını hatırlaması gerekiyor. Bana katılırsınız veya katılmazsınız. Bilemiyorum. Ama bence örtü yaşlı ve genç kadınları eşit duruma getiriyor. Örtü yaşlı ve genç kadınları eşit duruma getiriyor. Kadınlar arası rekabeti ortadan kaldırıyor. Ben başımı ailem ya da kocam istedi diye örtmüş değilim. Bu bana çok mantıklı geliyor. Bir kadının başını örtmesi de yetmiyor. Gözünü de şehvetle bakan gözlerden uzak tutması gerekiyor. Erkeklerin maddi imkanları var. Fiziki güçleri var. Erkek eşini aldattığı zaman eşine sen bana hesap soramazsın diyor. Sormaya kalksa dövüyor. Yasalar kadını yeterince korumuyor. Kadınlar gururlarından hep mutlu kadın rolünü oynuyorlar. Mahalle baskısı var, koca baskısı var. Hangi kadın başını kaldırıp da hakkını arayabilecek durumda? Acaba söyler misiniz? Evlenme vaadiyle kandırılmış, hamile bırakılmış binlerce kadın veya kız var. Tecavüze uğramış, kimseyle paylaşamamış olan kadınlar, kızlar var. Sokaklara dökülsek, bunları gerçekten değiştirebileceğimize inanıyor musunuz? O zaman ahlaklı olalım, ahlaklı kız çocukları, erkek çocukları yetiştirmeye gayret gösterelim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.